Evet değerli arkadaşlar, İyilik Öncüleri Derneği olarak Afrika, Tanzanya'dayız. Allah nasip ederse 2024 Kurban Bayramı projemiz kapsamında kurbanlıklarımızı almaya, seçmeye devam ediyoruz. Şu anda çiftliğimizdeyiz. Sefa Başkanımla beraber burada 2024 hisselerinizi en iyi şekilde kardeşlerimize ulaştırabilmek için hayvanlarımızın, kurbanlıklarımızın güzellerini seçmeye çalışıyoruz. Bu hayvanlardan, bu kurbanlardan şimdi seçip elimizde küpelerimiz var. Derneğimizin logosuyla kendimize ait alacağımız hayvanlarımızı, kurbanlıklarımızı işaretleyeceğiz ve çiftliğimize taşımış olacağız. Bizler İyilik Öncüleri Derneği olarak her yıl olduğu gibi bu yılda sizlerin emanetlerinizi en iyi bir şekilde ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırmak için gayret gösteriyoruz. Burada başkanımla beraber ciddi manada sahada mücadele ediyoruz. Sizlerin emanetlerinizi en iyi şekilde layığıyla almış olduğumuz vazifeyi teslim etmeye gayret gösteriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İyilik Öncüleri Derneği olarak Mehmet Çelik, Mehmet Sunkur, İsmet Sunkur, Çağrı Ebeperi, Ahmet Tekdağ, Sara Özbek, Şaha Aslan kurbanını Afrika'da kesiyoruz. Aygı ve Vekale. Bismillahirrahmanirrahim. İyilik Öncüleri Derneği olarak Sultan Demir, Cemil Turan, Aysel Akkoyunlu, Zehra Durmuş, Zehra Durmuş, Mehmet Güngör ve Şenel Karaoğlu kurbanını Afrika'da kesiyoruz. Aygı ve Vekale. Bismillahirrahmanirrahim. İyilik Öncüleri Derneği olarak İsmail Koyuncu, Abdülsamet Gülpınar, Aliye Meyrili, Emine Meyrili, Taha Akçay, merhum Sabri Akçay ve Hanedan İnşaat adına kurbanımızı kesiyoruz. Aygı ve Vekale.